Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün ne ile tıraş olacağım? Mühle R89. Klasik tıraşa devam ediyoruz anladığınız üzere. Köpük olarak da şu an yapıyorum. Mühle'nin birkaç tane yollamışlardı bana. Şunu açtım bu sefer. Bununla tıraş olacağım. Öncelikle bu videoda hem klasik tıraş olacağım hem de çok sorulan bir soru var. Hatta shorts çektim ben ona. İşte bir şu tıraş bıçağı ne kadar, kaç kere tıraş olur, bu tıraş bıçağı kaç kere tıraş olur? Bu sorunun da yanıtını böyle uzun uzun yaya yaya vereceğim sizlere. Şöyle göstermiş olayım. Ramazan geldi. Ramazan'ın bugün kaçıncı günü? 3. 3 olması lazım, evet. Bugün günlerden arkadaşlar 13 Mart 2024. Demirbank iyi günler diler gibi oldu eski reklamlardan. Köpüğümüzü de güzelce yapıyoruz. Ramazan başladı. Oruç tabii tutuyoruz çok şükür. Şöyle güzelce bir tıraş oluyor biraz. Biraz da dediğim gibi şu sorunun yanıtını vereceğim bu tıraş videosunda. Bir tıraş bıçağıyla kaç kez tıraş olursunuz? Bunu bir de söylediğim gibi bir tane shorts çekmiştim ben. Ama hala geliyor ve gelmeye de devam ediyor. Bir de normal video çekeyim dedim. Hem de o videoda anlatırız diye sizlerle böyle bir paylaşım yapmak istedim. Şimdi söylüyorsunuz köpük önemli. Evet, köpüğü çok dikkat edelim. Köpüğümüz güzelce olmalı ki tıraşımız da güzel olsun. Sanırım bu sefer böyle güzel oldu gibi bakın. Şöyle bir tabaka oluşturduk. Bayağı kalın bir tabaka. Şimdi yüzümü şöyle bir hafif bir ıslatalım makineyi. Bu arada makinenin içinde de şimdi göstermiyorum ama Mühle'nin kendi kutusundan çıkan bir kez tıraş olduğum tıraş jiletimiz var. Başlıyoruz jilet tıraşımıza. Şimdi klasik tıraş tabii ki candır. Ama her zaman vakit bulamayabilirsiniz. O yüzden arada ben gördüğünüz gibi kartuşlularla da tıraş oluyorum. Ama vakti olan, keyfine varmak isteyen olsun. Şimdi bu tıraş meselesini de söyleyeceğim arkadaşlar. Bir, işte mesela jilet kaç kere giden diyen oluyor. Tıraş kartuşlu olanlar için kaç kere tıraş olur diyen oluyor. Söylediğim gibi bunun bir standardı yok arkadaşlar. Benim için 5 kere tıraş eden bir makine sizin için 3 kere yapabilir. 10 kere de yapabilir. Sakalınızın sertliğine, sakalınızın gürlüğüne, tıraş olma frekansınıza. Mesela şimdi benim sakalım yaklaşık bir haftalık oldu gibi. Bugün çarşamba, ben bu videoyu cuma günü yayına vereceğim biliyorsunuz. Sakalım bir haftalık. Mesela hep bir haftalık sakalla tıraş olursanız Takdir edersiniz ki daha çabuk ömrünü bitirirsiniz. Daha hızlı tükenir makinenin ömrü. Ama 2 günde bir tıraş olan ya da her gün tıraş olan için aynı makine, aynı sakal şartları bile olsa daha uzun sonuçlar daha uzun süre gidecektir arkadaşlar. O yüzden bunu unutmayın. Yani kişiye göre değişir. Bunun bir tane doğrusu yok. Sizde 5 kere olan bende 15 olabilir. Bende 15 olan sizde 1 olabilir. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Sadece sayı olarak değil. Mesela tıraş oluyorsunuz ya diyelim ki. Tıraş olurken farklı, mesela aynı ben çok beğendiğim bir ürünü siz beğenmeyebiliyorsunuz. Böyle yorumlarda aldığım zamanlar oldu. Bu da gayet doğal çünkü az önce söylediğim sebepten herkesin cildi farklı olduğu için o cilt farklılığı da doğal olarak her tıraş bıçağının veya jiletin herkeste aynı sonucu vermemesini doğuruyor. Bunu da unutmayın. O yüzden en doğru yorum sizin kendiniz tıraş olarak yaşayacağınız deneyimdir. En doğrusu odur. Benim anlattığım falan filan boş verin siz. Ha ben ne yapıyorum? Kendi deneyimimi aktarıyorum. Böyle bir ürünün varlığından bahsediyorum size. Ve bendeki etkisini anlatıyorum. Ama bu sizde de aynı etkiyi sağlayacağı anlamına gelmiyor. Bunun altını özellikle her zaman çizmek istiyorum. Tabii R89 güzel bir ürün biliyorsunuz. Daha önce tıraş olduğum bir ürün. Bir sefer daha olayım dedim. Ben birkaç sefer daha olurum zaten. Klasik tıraşın en iyi modellerinden bir tanesi. Tabii biraz pahalı. Doğal olarak daha uygun fiyatlı ürüne de yönelebilirsiniz. İlla bunu kullanmak zorunda değilsiniz, hep söylüyorum. Böyle Ramazan nasıl geçiyor? Umarım iyi geçiyordur herkes için. İlk iki gün falan biraz zorlandım ama şimdi daha rahatım.
Şimdi biraz üstün körü yaptım ki ikinci perdemize bir şeyler kalmış olsun. Şimdi ikinci perde için şöyle çok hafiften yüzümü ıslatıyorum. Söylediğim gibi bayağı bir kaldı aslında ikinci perdeye malzemede. Biraz şu köpüğümüzü de ıslatalım. O da biraz koyulaşmış. Bekledikçe koyulaşıyor malum. Evet. Şimdi böyle sürdükçe daha güzel oluyor. İkinci perdeye de başlayabiliriz. Evet. Burada bazen yapıyorum ben. Bazen de yapmıyorum. Tersten de alabilirsiniz. Ama hani cildinizi siz biliyorsunuz, bu tersten alma işi işte kıl dönmesi vesaire yapabilir. Onu söylüyorum her zaman. Bakın şunu unutmayın. Tıraş kişisel bir deneyimdir arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle. Yani herkes için farklı sonuçlar, farklı deneyimler sunar tıraş olma olayı. Olaya böyle yaklaşırsanız daha rahat edersiniz. Şöyle dokunarak dokunun. Çünkü en iyi öyle anlaşılıyor. Şuralarda kalmış mesela bakın.
Evet, oldukça güzel oldu. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve son yorumlarımla birlikte karşınızda olacağım. Bir klasik tıraşın daha sonuna geldik. Gerçek zamanlı yaptığım tıraşta Mühle R89'u kullandım. Yani güzel ürün. Şöyle bir de kutusu vardı bunun. Hatırlayanlar vardır. Şöyle güzel de bir ürün. Mühle'nin kaliteli ürünlerinden bir tanesi. Şimdi bu videoda tabii ki bir ürünü anlatmadım. Bu ürünle ilgili zaten bir video çekmiştim. Güzel bir tıraş etti zaten. Yani tekrar tekrar aynı şeyi söylemenin gereği yok. Sadece şunu söyleyeceğim. Bu videonun çekilme amacı bir tıraş bıçağıyla ya da jiletle kaç kez tıraş olabileceğinizi ortaya çıkarmaktı. Bunun kişisel bir şey olduğu için bir tane doğrusu yok. Sizde 5 kere olan bir şey bende 15 kere olabilir. Bende 15 kere olan bir şey sizde 20 kere de olabilir. Bunun bir ölçütü yok. Çok değişken şartlar da var. Bir tanesi cildimiz, işte sakalın sertliği, sakalın kalınlığı, gürlüğü, haftada kaç kez tıraş olduğumuz gibi etkenler bir tıraş bıçağının ömrünü azaltan ya da arttıran şeyler oldukları için kesin bir rakam söylemek çok zor. Ama işte benim gibi bir sakal olan biri için işte bir jilet diyelim ki 3 kere gidebilir. Sizinkisi için 10 kere de gidebilir. Tamamen kişisel bir şey. O yüzden bunun tek bir tane doğru yanıtı yok arkadaşlar. Bana destek olmak isteyenler ya da kanalı ilk defa keşfedenler ne yapabilir? Kanala abone olabilirler. Bir bakın. Bazen uzun zaman takip edenlerin de olmadığı dönemler oldu. O yüzden kanala abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Abone olanlar yorum yazabilir ki yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. İşte videoları paylaşabilir. Farklı arkadaşlarınıza bu videoları gönderebilirsiniz. Bu da bana önemli bir katkı sağlayacaktır. Ayrıca kanalın doğum günü 9 Mart'mış. YouTube hatırlattı bana bunu. Kanalımız doğum günü kutlu olsun. Geçen hafta 8 Mart'ta geldi Cuma. O yüzden kutlayamamıştım. 9 Mart Cumartesiydi. Bu haftada geçtikten sonra tabii kutlamış olacağız. Destek olan, abone olan, yorum yapan herkese de teşekkürlerimi sunuyorum. Benim bir de teknoloji kanalım var. Belki orayı biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz. Bilmeyenler için açıklamada linki var. Daha çok ben teknolojiyle ilgili içerikler üretiyorum. Burası biraz hobi kanalı gibi benim için. Hani beni burada keşfedip aa orada öyle işler yapıyor musun <laughs> diyenler de olduğu için bu hatırlatmayı yapıyorum. Oralardan da beni takip ederseniz sevinirim. Hem sosyal medya hesaplarımın hem de diğer kanalın linki açıklamada bulunuyor. Oralara tıklayarak işte abone olup sosyal medyadan beni takip ederseniz mutlu olurum. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.